Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Irak Türkiye kararını dünyaya ilan etti. Türk ordusu gelsin ülkemizi vursun dedi. İran Enbar Valisi Ali Ferhan Duleymi, Türkiye ile işbirliği yapmak istediklerini söyleyerek tecrübelerinden faydalanmak istiyoruz, Türkiye'nin ülkemize gelip terör unsurlarını vurmasını istiyoruz ifadelerini kullandı. Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Ali Rıza Güney, İran Enbar vilayetini ziyaret ederek Vali Ali Ferhan Duleymi ile görüştü. Vali Duleymi, Enbar'daki projelerde Türk şirketlerini her zaman davet etmeye açığız. Sanayi ve inşaat alanındaki Türkiye'nin rolü ve tecrübelerinden istifade etmek istiyoruz. Biz sadece bu alanda değil, Türk ordusu silah ve askeri tecrübe olarak da İran yanında olmalı. Hatta ordusuyla bizim ülkemizdeki terör odaklarını tamamen temizlemeli. Türkiye gelsin, biz Türkiye'yi istiyoruz, Türkiye ülkemizdeki terör unsurlarını vursun dedi. Türkiye'nin Bağdat Büyükelçisi Ali Rıza Güney, İran Enbar vilayetini ziyaret ederek Vali Ali Ferhan Duleymi ile görüştü. Türkiye'nin İran çeşitli alanlarında ve Enbar'daki kalkınma projelerine imza atmak istediğini ifade eden Güney, bizim yatırım alanlarındaki şirketlerimizden en iyi şekilde istifade edebilirsiniz. Biz hem yatırım alanında hem de askeri alanda Türkiye'den yardım bekliyoruz dedi. Enbar'a iş dünyasından temsilcilerle geldiklerini ifade eden Güney, ticaret ve yatırım alanlarında işbirliği projelerini genişletmekten yana olduklarını ve askeri anlamda yardım istediklerini vurguladı. Büyükelçi Güney, Bağdat'taki inşaat ve altyapı gelişmelerinde de Türk şirketlerinin katkısının bulunduğunu söyledi. Vali Duleymi, Türk şirketlerinin vilayete çok zor şartlarda girdiğini aktararak terör örgütlerinin vilayetlerin etrafında konuşlandığını bilgisini paylaşarak Türk ordusundan hem yatırım anlamında destek bekliyor hem de askeri anlamda Türkiye'den büyük destek bekliyoruz ifadelerini vurguladı.